Gel gel.
Senin yüzünden ne hallere düştük. Ne hallere düştük.
Yürü. Baş. Sessiz konuş biraz. Seviyor Aman aman. Lan gel buraya.
Arif, hatunlar bizi araması için göndermiş olmasınlar.
Tabii tabii eminim öyledir ya. Bizim için çok meraklanıyorlardır şimdi.
Değil mi?
Ya ne boş konuşuyorsun Zekeriya ya. Vallahi boş konuşuyorsun ya. Şunun arkasından kimse yokken meydanda.
Yürü doğru.
Yürü hemen gidelim şuradan eve. Yürü yürü yürü. Gel gel. Şuradan eve doğru gidelim. Bu ne lan?
Lan!
Ne oluyor?
Kaç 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 kaç.
Bunlar kim oğlum?
Kaç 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 kaç.
Tövbe estağfurullah. Bu ne lan?
Arif ne yapacağız? Arif ne yapacağız?
Otur otur otur.
Nereye oturayım?
Otur oğlum.
Oğlum nasıl oturayım?
Otur otur.
Hareket etme. Rahatsız etmeyeyim.
Kımıldama oğlum, heykel gibi dur.
Ne heykel lan? Her tarafım ağrıyor, nasıl durayım?
Oğlum dur, fotoğraf çekiyorlar işte turistler. Kımıldama, nasıl duruyorsan dur.
Rezil olduk, her tarafım ağrıyor. Benim pozisyonum hatalı, pozisyonum yanlış, ağrıyor her tarafım.
Oğlum bir dur Allah aşkına, turistler bak para atıyorlar, euro atıyorlar.
Rezil olduk, rezil olduk.
Bana çıkmaz demeyin. Şansım yok demeyin. Hemen oynayın, hemen kazanın.
Of ya. Ben ne güzel İtalya'da günümü gün ediyordu. Benim şansım tersine döndü galiba. Ya garson olmak nedir Xavi? Yemin ediyorum mafyanın işkence daha iyi. En azından sürekli oturuyor ben. Burada ne sürekli çalış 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 yoruldu artık.
Şansınız burada. Hemen oynayın, hemen kazanın. Burada bu şansı hiçbir zaman kaçırmayın. Şans dediğiniz burada. Hemen kazı, hemen oyna.
Bu şimdi nasıl oynanıyor?
Hemen bir tane sen alıyor, ondan sonra kazıyor. Şans senden yana.
Arif herkes bize bakıyor. Bütün mahalle bize bakıp bakıp gülüyor. Rezil olduk Arif.
Oğlum çaktırma sen ağla ağla. Mağdur oyna.
Ya Zekeriya, Arif, delirdiniz mi oğlum? Ne bu hal böyle?
Soydular bizi baba. Soyup somana çevirdiler. Çiz bıraktılar baba, soydular. Konumuza kadar soydular.
Ya ustalarım ne oldu size böyle?
Soydular.
Baba! Abla ne olmuş babama?
Kızım, annen içeride mi?
Git büyük beyaz örtülerden getir koş. Ah babacığım ya. Ay annem geliyor.
Ha?
Anneciğim. Ne oldu kız? Anne gaz mı kokuyor?
Gaz mı kokuyor?
Ha, gaz kokuyor galiba mutfaktan geliyor.
Ay tövbe de Allah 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 be.
İyice bağlı.
Babacığım seni ölmeden kefenledik ya.
Ya, ya.
<laughs> Sosyal medyayı büyük sallayacak. Nereye bakıyorsunuz siz ya?
Ya.
Baba ne oldu böyle size? Ne bu haliniz ya?
Ah eyvah mahvoldu biz Hacer anne görmesin.
Charlie oğlum şunu... Ne oluyorsunuz be? Siz gitmediniz mi Veysi'yi bulmaya?
G- gideceğiz anneciğim, gideceğiz.
Gidin de bulun şu Veysi'yi hadi.
Tamam.
Hadi.
Tamam gideceğiz, gideceğiz. Bir şey. Anneciğim sen bir mutfağa...
Dur bakayım.
Bir şey yok ya.
Dur çekil.
Anne dur bir dakika anne.
İndir onu indir. İndir elini. İndir. Şunu, şunu da indir. Ne yapıyorsun be?
Hacer'im.
Bu kılık kıyafet ne? Eşek kadar adam oldun. Bu ne böyle? Ha?
Tamam mı kızım yapayım?
Annem geliyor, annem geliyor.
Kız nerede? Gaz kaçağı falan yok yani.
Ne? Allah belanı versin. Lan çekil kız şuradan. Senin ne işin var? Kıyafetin yok mu senin rezil herif?
Soydular bizi Nuriye, çırılçıplak bıraktılar, her şeyimizi aldılar Nuriye.
Bunlar benim. Bunlar benim masa örtülerim. Çıkarın, çıkarın.
Yahu dur biraz insaf et ya. Ne yapayım, mahallede çırılçıplak mı gezeyim, rezil mi olayım? Bırak Allah aşkına ya.
Anneciğim bari örtüsü kalsın adamı.
Kız susun, susun. Girin içeri.
Gel içeri Ayşe.
Hacer'im bak vallahi mahalleliye rezil oluyoruz ya. Tamam artık ya yapma yani mağdur duruma düştük. Büyüklük göster bir affet ya. Vallahi bir affedin yani.
Affetme, affetmiyorum. Allah affetsin seni. Ben sana kaç kere dedim Arif dükkanımın önüne gelme diye. Ha?
Hayatım olmuş bir kere nereye gideyim ya?
Anneciğim Allah aşkına yapma. Bak konu komşuya rezil oluyoruz. Yapma hadi.
Sen karışma kızım. Sen kocanı bul hadi. Şu kılığına kıyak utanmıyor musun ya? Kaç yaşında adamsın? Kefenine sarılmış dolaşıyorsun. Allah aşkına git.
Nuriye, bir cahillik ettim. Affet beni ne olur Nuriye'm. Aha, Nuriye.
Zekeriya, Zekeriya. Seni bu dükkanın sokağında, evin etrafında, sağında, solunda dolanırken görürsem Allah canımı alsın seni var ya, çok pis yaparım. Defol git.
Ama Nuriye.
Defol.
Bak.
Defol dedim.
Yani ben mi istedim böyle olmasını Hacer ya? Nereye gideyim Allah aşkına ya?
Arif cehennemin dibine git. Git. Git bak atarım kafana.
Ya gözünü seveyim affet ya.
Ata... At.
Olan olmuş bilmiyoruz nasıl olmuş.
Atayım mı? Git şuradan. Onu ver oradan. Rezil ya. Şuna bak ya.
Yapma ya. Bunu yapma.
Hadi git.
Bu şey ters bir durum oldu da onu çözmeye çalış uğraşıyoruz. Ya şey yapıyoruz. Ters bir anlaşılmadan oldu.
Aa, bu ne ya? Allah Allah, ne olmuş bunlara ya? Ne oldu ya?
Hayda. Bu ne hal böyle ya?
Ne oldu ya? Öldünüz de hortlayıp mı geldiniz? Bu ne?
Ne gülüyorsun ya? Ne oluyor? Ne var? Ha? Allah Allah. Dağılın, herkes işine baksın. Muhtar, bu nasıl mahalle ya? Güpegündüz soydular bizi ya. Vallahi soyuluyoruz ya bu mahallede. Ya sen nasıl bir insansın? Buralarda dolanıp duruyorsun. Biraz icraat yap ya. Evden kovulan erkekler için bir sığınma evi yap. Bir şey yap ya.
Doğru, doğru, haklısın. Ama şöyle bir bakıyorum etrafa. Sizden başka evden kovulan erkek yok. Dur dur ben Kızılay'ı arayayım. Buraya size bir çadır attırayım. Olur mu?
Vallahi bu çok iyi fikir muhtar. Çadır çok iyi olur ya.
Ya hadi, hadi kaç yaşında adamlarsınız, şu halinize bak. Gel içeri geç, geç içeri. Zekeriya, içeriye.
Haydi.
Daha fazlası için Gençliğim Eyvah YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.